Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Adobe Premiere Pro C C iki bin on sekiz programında videolarımızda kenar yumuşatma işlemini nasıl yapıyoruz beraberce göreceğiz. Haydi başlayalım. Ben zaman çizgisine her iki videomuzu aldım. Bir tanesi üst katmanda, bir tanesi alt katmanda. Şimdi ben üst katmandaki videonun ebatını biraz küçültüp resim içinde resim dediğimiz uygulama şeklinde onun kenarlarını yumuşatacağım. Şimdi burada skalası yüzde elli imiş. Ben onu yüzde yirmi beş yapıyorum. Bu şekilde videomuzu küçülttük. Şimdi ben bunda kenar yumuşatma işlemini maskeleme yöntemiyle yapacağım. Bu katmanımız seçili iken şurada gördüğünüz opacity kısmına geliyorum. Burada benim kalem aracım var, dikdörtgen kare aracım var ve elips aracım var. Bunlardan bir tanesini seçerek bu işlemi ben uygulayabilirim. Elipsi seçelim şöyle. Daha sonra burada bir maske uygulayacağız. Hemen şöyle biraz büyütelim. Fazla da çıkmasın. Aşağıdan biraz alalım. Evet, bu sağ ve soldan da alırsak tamam galiba. Şöyle tamam, daire şeklinde bir şey oldu. Biz bu videomuzda yumuşatma işlemini maskeyi ekledikten sonra Mask Feather buradan değerini artırıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi sıfır değerinde şu anda. Şöyle biraz aşağıya indireyim daha net görün. Bunu şöyle ileriye doğru götürdüğümüz zaman, değerini yükselttiğimiz zaman e, burada bir yumuşama gerçekleşecek. Ben burada bu sürgüyü yukarıya doğru götürdüğüm zaman, değer artırdığım zaman buradaki şu değerinde ileriye doğru gittiğini görüyorsunuz. Yani ben buradan hem buradan hem buradan ikisini de yapabilirim. Elimle yapmak istediğimde buradan yine şu şekilde yapıyorum. Zaten yumuşama gerçekleşti, çok fazla olmasın. Burada şu gördüğünüz kesik kesik çizgili olan bölüm şuradaki ana çizgiden ne kadar uzaklaşırsa yumuşatma o kadar fazla oluyor. Dolayısıyla biz burada üç yüz demişiz. En son ayarı bu şekliyle bırakıyoruz. Şimdi oynatalım, bir görelim. E şu anda gördüğünüz gibi yumuşak bir şekilde oynuyor. Evet. Bu şekilde videolarımızda yumuşatma işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.